Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün 5. sınıf öğrencilerimizle bir doğal sayının karesi ve küpü, ayrıca parantezli işlemler konusunu işleyeceğiz. Bu arada sınavlarınızı da geride bıraktınız. Umarım hepinizin sınavları iyi geçmiştir. Sınav sonuçları açıklanan arkadaşlar yorum kısmında benimle paylaşabilirler. 5. sınıflara adım adım ilerliyoruz sevgili gençler. Bütün konuları en baştan beri işliyoruz. Bu sene Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defterindeki alıştırmalar üzerinden çalışma yürütüyoruz. Dilerseniz beni oradan takip edebilir, ödevlerinizi oradan yapabilirsiniz ya da dersi benden dinlersiniz. Verdiğim ödevleri video sonunda bir sürpriz sorum var, bir de ödev veriyorum. O ödevleri kendi kitaplarınızdan yapabilirsiniz. Tüm konu listesi, şimdiye kadar işlediğimiz tüm konuların listesi aşağıda açıklama kısmında var ya da kanalın ana sayfasındaki oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Tabii serinin devamını kaçırmak istemeyen arkadaşlar aşağıdan zil tuşuna basıp bildirimlerini açabilir. Konu istekleri, fikirleri olursa yorum kısmında paylaşabilirler. Önce mutluluk, sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi önce geçen hafta video sonunda sorduğum sorunun cevabını hemen birlikte bulalım. Sonra yeni konumuzun anlatımına geçeriz. Geçen haftaki konumuz zihinden çarpma ve bölmeydi. Hemen sorumuza bakalım. Hangi ifadenin yanlış olduğunu soruyor. 17 sayısını 10 ile çarparsak, şuraya bakmayalım, önce biz cevaplayalım. 10 ile çarpmanın pratiği neydi? 0 eklemekti. 1 0 ekle. Doğru. 14 ile 200'ü çarpacaksam önce 2 ile çarpıyordum, sonra 2 0 ekliyordum. Ne demiş? 2 ile çarp, 2 0 ekle. Doğru. 27 ile 30'u çarpacaksak önce 3 ile çarpıp sonra 0 eklerdik. Bu ne yapmış? 27 ile 30'u çarp 0 ekle demiş. Yanlış. 3 ile çarpıp 0 ekleyecektik. Aradığımız cevap C şıkkıymış. D'ye de bakalım, 38'i 1000 ile çarparsak 3 0 ekliyorduk. Bakalım 3 0 ekle diyor. Evet, bu da doğru. Ödevimiz, beni spoiler yayından takip ediyorsan 56 ve 57 idi. Kendi kitaplarından soru çözecek arkadaşlar da en az bir test çözecek. Herkes ödevini yaptı kabul ediyorum ve hemen konuya başlıyorum. Konumuz doğal sayıların karesi ve küpü sevgili gençler. Burada kare ve küp kelimeleri kafanızı karıştırmasın. Aslında bu konuyu siz biraz daha büyüdüğünüzde 6, 7, 8'de üslü sayılar olarak öğreneceksiniz. Bak buradaki gibi, şuradaki gibi üst üste duran sayılar olması durumunda yapacağımız işlemi öğreneceğiz. İlk olarak yukarıda 2 ve 3 olduğu durumu işlediğimiz için biz burada üzerinde 2 olan, mesela 4 üzeri 2 gibi durumlara kare, 5 üzeri 3 gibi yukarıda 3 olan durumlara küp diyoruz. Bunun nedeni de karenin eni ve boyu var. Küpün ise eni, boyu ve yüksekliği var. Yani küpte 3, karede 2 yüzey var. Tamam.
Şimdi matematiksel olarak nasıl işlem yapıyoruz ona gelelim. Eğer bir sayının üzerinde şuradaki gibi 4 üzeri 2 görürseniz bunu işlem yapabilmek için bunun üzerinde tane yazıyormuş gibi okuyacaksınız. Bunu okursak ne olur? Bak 2 tane 4'ü çarp. 4 çarpı 4 yapacaksın. Aynı şekilde mesela 5 üzeri 2 olursa bu 5'in karesi demektir. 2 tane 5'i çarpacaksın. 5 çarpı 5. Bu kadar. Mesela kare üzerinde gösterirsek bak bu kenara 4 tane, bak 4 üzeri 2 idi ya. Bu kenarın uzunluğu 4. Bu kenarın uzunluğu da 4. 4'e 4 eş kenarlardan oluşan şekle ne diyoruz biz? Kare diyoruz. Buradan da 2'nin kare anlamına geldiğini aklınıza yazabilirsiniz. Tamam. Gelelim küpe. Küpte de aynı olay var. Mesela 5 üzeri 3 dediyse sen yine burayı nasıl okuyacaksın? Burayı tane olarak okuyacaksın. Oku. 3 tane 5'i çarp. 5, 5, 5. Yazdı sana 7 üzeri 3. Ne yapacaksın? 3 tane 7'yi çarpacaksın. 7 çarpı 7 çarpı 7 oluyor. Yine yukarıda dediğimiz gibi bak burası 5, şurası 5, burası 5 ise 3 tane farklı boyutu olduğu için biz buna da küpe benzediği için bir sayının küpü diyoruz. Tamam, olay bu kadar basit. Şimdi konuyla ilgili alıştırma yapacağım. İyice konuyu size öğreteceğim. Burada bilmen gereken, eğer bir sayının üzerinde 2 varsa o sayının karesini almış oluyorsun. Üzerinde 3 varsa küpünü almış oluyorsun. Evet, hemen buradaki alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Birinciyi ben çözeceğim. Diğer ikisini size soracağım. Başlayalım. 8'in karesi, yani 2 varsa karesi diyorduk. Yani 2 tane 8'i çarpacağız. 8 çarpı 8. 8 ile 8'i çarp 64. Üstünde 3 varsa küptü değil mi? 4'ün küpü. Yani biz yukarıyı tane diye okuyorduk. 3 tane 4'ü çarp. 4 çarpı 4 çarpı 4 yapıyorduk. 4 kere 4 16. 16 kere 4 64. Yani sırayla hepsini çarpıyorsun. Hani yapamazsan şöyle de yapabilirsin bak. 4 kere 4 16 idi. Şöyle alt alta yaz. Bir daha çarp. Hepsini tek seferde yapmak zorunda değilsin. 10'un üstünde 3 var. Yani 10'un küpü. 3 tane 10 yazacağız. 10 çarpı 10 çarpı 10. Çarparsak 10 kere 10 100. Sonra bu 100'ü de 10 ile çarparsak cevabımız 1000 olur. Evet, birinci sorumuzun cevabı böyleydi. Şimdi diğer soruları çözmeniz için biraz bekleyeceğim. Siz videonuzu durdurun, cevapları bulun, sonra birlikte kontrol edelim. Evet, durdurdunuz ve çözdüğünüzü kabul ediyorum. Hemen başlayalım. Bir tane 7'yi çarp. 7 çarpı 7 çarpı 7 yapıyorum. 7 kere 7 49'du. 49'u da 7 ile çarpacağım.
7 kere 9 63, elde 6. 7 kere 4 28. 28'e 6 ekle 34. Neymiş cevabımız? 343. Bu tamam. 2. 27 3 üzeri soru işareti. Bak dikkat. Bu sefer yukarıdaki sayı kare mi küp mü onu soruyor. O zaman ne yapacağız? Sırayla çarpacağız. 2 tane olsa kare olsa mesela 3 kere 3 9 yapar. Ben ne arıyorum? 27. Demek ki 2 değilmiş. Bir daha 3 ile çarpıyorum. 9 kere 3 27 mi? Evet. Cevabımız neymiş? Cevabımız soru işareti 3 olacakmış. Yani burası 3 üzeri 3 olacakmış. Son soruya gelelim. Burada da yine benzer bir sayı, yukarıda 2 varsa ne yapıyorduk? Karesi demek 2 kez çarpıyorduk. 13 kere 13. Alt alta yazıp çarpabilirsiniz. Ben hiç uğraştırmayayım sizi. Cevap 169 olacak. Devam edelim. Üçüncü soru. Burada da kare mi küp mü onu bulmamızı istiyor. Başlayalım. 16 sayısı. 16, ben sizi fazla zorlamayayım. Deneyerek yapabilirsiniz. Bakın 16 4 kere 4'tür. Yani 2 tanesini çarptığımız için 4'ün üzerine 2 tane yazacağız. 100 10 kere 10 olduğu için 10'un üzerine 2 yazacağız. Yani 10'un karesi. 8. Mesela bir şeyle bir şeyin çarpımı olmuyor. Demek ki bu kare değil küp olabilirmiş. Neyin küpüdür? 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Yani 2'nin küpü diyebiliriz. Aşağı gelelim. 125. 5 görünce aklınıza hep 5'li ifadeler gelsin. Zaten 125'te 5 çarpı 5 çarpı 5'tir. Çünkü bak 5 kere 5 25'tir. Sen bu 25'i 5 ile çarparsan 125 yapar. Yani buraya ne diyeceğiz? 5'in küpü diyeceğiz. Geldik buraya. Burada mevzu şu. Sıfırda çok farklı bir durum var sevgili gençler. Bunu hem sıfırın karesi hem de sıfırın küpü diyebilirsin. Neden? 3 tane sıfırı çarp 0 yapar. 2 tane sıfırı çarp 0 yapar. Yani sen sıfıra hem sıfırın karesi hem de küpü diyebilirsin. 27'ye gelelim. 27 de 3 çarpı 3 çarpı 3 demektir. Bu da ne yapacak? 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Doğru oldu mu? Evet. Zaten bak şurada yapmıştık hatırlarsan. Burada ne diyeceğiz? 3'ün küpü diyeceğiz. Devam edelim. 64'ü iki farklı şekilde yazabiliyorsun. Bak 1 8 kere 8'dir. Yani 8'in karesidir. 2 4 kere 4 kere 4'tür. 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 olduğu için 4'ün de küpüdür. Yani sana 64 dediğinde hem 8'in karesi hem de 4'ün küpü diyebiliyorsun. 144 bunlar biraz daha alıştıkça öğreniyorsunuz. 12 kere 12 demektir. Bu da 12'nin karesidir. 81 9 kere 9'dur. 9'un karesidir. Tamam sevgili gençler, bu son soru biraz zordu. Umarım size faydası olmuştur. Egzersiz yapmış olduk. Şimdi bunların bu kare ve küpün de içinde yer aldığı parantezli işlemlere bakalım.
Evet, parantezli işlemler dediğimiz olay aslında işlem önceliği dediğimiz olay sevgili gençler. Bir yerde mesela sana parantez, toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bir de böyle kare küp yaptık ya, ona üslü diyoruz. Üslü verdi. Sen burada bütün işlemlerin iç içe olduğu bir yerde bunları kafana göre yapamıyorsun. Yani en önden başlarım yaparım diyemiyorsun. Bunun bir sırası var. Öncelikle her zaman parantez yapılır. Sonra çarpma bölme, sonra toplama çıkarma yapılır. Tabii biz çok bu kadar karıştırmayacağız sevgili gençler. Ama bunu size bir uçan balonla anlatayım. Bak şimdi böyle bir uçan balon olduğunu hayal edeceğiz. Tamam mı? Üstüne bir bayrak çizeceğiz. Buraya sepetimize giden ipleri ve buraya da ateşin çıktığı yeri yapacağız. En alta da sepetimizi süsleyeceğiz. Bu bize işlem önceliğini hatırlamamızı sağlayacak. Bak buradaki bayrak bir sayının üstünde yer alan üslü sayı gibi olduğu için önce üslü sayı yani kare ve küp varsa onu hesaplıyorsun. Sonra aşağı iniyorsun. Bak balonun süsleri paranteze benziyor. Parantez varsa o parantezin içine girip oradakini yapıyorsun. Sonra bak burada çarpma ve bölme işlemine benziyor. Çarpma ve bölme varsa onları yapıyorsun. En sonda sepetin süsleri toplama, çıkarma. Tamam. Bu işlem sırasını unutma. Üslü, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Tamam. İşlem sırasını öğrendim diyorsan hemen örnekle pekiştirelim. Geliyorum örneğime. Ne görüyorsun? Bir çarpma bir de çıkarma. Önce çarpma mı çıkarma mı? Önce çarpma yapılır. O zaman 6 kere 7 42. Eksi 4 yapıyorum. Artık 42'den 4'ü çıkarabilirim. 42'den 4 çıktı. 38 cevabını buldum. Bir tane daha yapalım. Onu da ben sorayım. Mesela dedi ki 3 artı 5 çarpı 7 eksi 2 dedi. Şimdi bak burada hangi işlemler var? Toplama, çarpma, çıkarma var. Normalde önce ne yapılır? Çarpma yapılır. Fakat bir parantez gördüğüm için önce parantez için. Buradaki işlemi yapmayacağım için yazıyorum. 3 artı 5 çarpı parantezin içini yapıyorum. 7'den 2 çıktı 5. Artık bu parantezi silip yerine 5 yazıyoruz. Sonra toplama mı çarpma mı? Önce çarpma. 3 artı 5 kere 5. 25. En son toplama 28. Bazen arkadaşlarım tutup şöyle yapıyorlar. 3 ile 5'i topla 8. 7'den 2 çıkar 5. Buradan da 40 çıkar. Bak işlemin nasıl yanlış çıktığını gördünüz değil mi? Ne yapıyormuşuz? Her zaman sıramız belli. Parantez, çarpma, bölme, sonra da toplama ve çıkarma. Özellikle çok örnek çözmeye çalışıyorum sevgili gençler. Çünkü örnek çözdükçe kafanızda iyice yerleşiyor. Size 6 adet soru hazırladım yine. Durdurup çözün bakalım.
Evet, durdurduğunuz ve çözdüğünüzü kabul ediyorum. Hemen çözmeye başlıyorum. Birincisi bölme var, toplama var ama bölmeden önce ne görüyorsun? Parantez. Önce parantez için yapacağız o zaman. 21'i 3'e bölerim 7. Sonra da artı 9 yaparım. 7 9 daha 16. Toplama var ama parantez içinde, o zaman önce parantez içi. 19'a 6 ekledim 25. Bunu 7 ile çarp diyor. İstersen yan tarafa yazıp çarpabilirsin. Ben direkt yazıyorum. 175. Şöyle yapabilirsin bak. Kafadan yapma, tamam mı? Şöyle yap. Buraya gelelim. Bak üslü sayı var. Yani kare var. Bölme var. Parantez var. Önce o zaman üslüyü yapacağız. 13 üzeri 2. Yani 13 kere 13 yapacağız. Az önce yapmıştık hatırlarsanız. 169 demek. Bölü diyor. Sonra ne yapacağız? Parantez içini yapacağız. 17'den 4 çıktı. 13. Şimdi de bölme işlemi yapacağız. Yani 169 bölü 13 yapacağız. Bölersen cevap 13 çıkacak. Tamam. Birinci sorumuz bu şekildeydi. 2'ye gelelim. Yine benzer işlemler yapmamızı istiyor. Diyor ki sonucun doğru çıkması için parantezi uygun yere koy. Şimdi parantez olmasa nasıl olur bu işlem? 8'i önce 2'ye böleriz. Çıkarma ve bölmede önce bölmedir. 4. 18'den 4 çıkarırız, 14 çıkar. Bak ne oldu? Yanlış oldu. Demek ki bizim önce bölme değil, diğer işlemi yapmamız gerekiyor. Bunun için de parantezi şuraya koyuyoruz. Bir deneyelim. 18'den 8 çıktı 10. 10 bölü 2 5 mi? Evet doğru. Parantezi doğru yere koyduk. 2. Parantez koyacağız ama önce işlemi test edelim. Normalde önce bölme yapılır değil mi? 32'yi 16'ya böl 2. Sonra çıkarma yap. 64'ten 2 çıktı. 2 değildir değil mi? O zaman demek ki parantez orada değilmiş. Parantezi öne koyalım. Şuraya koyalım. 64'ten 32 çıktı. 32 bölü 16. 32'yi 16'ya böl 2 mi? Evet doğru. Parantez bu şekildeymiş. Son sorumuz 44 bölü 4 artı 4. Normalde önce bölme yapılır değil mi? Burayı böl. 11. 11'e 4 ekle. 15. Bak doğru çıktı. Demek ki ne yapacakmışız? Parantezi şuraya koyacakmışız. Düzelteyim şurayı. Buraya koyacakmışız. Önce parantez içi 11 yapıyor. 11'e 4 ekliyorum. 15 çıkıyor. Evet, parantezli işlemleri de bu şekilde tekrar etmiş olduk ve bol bol örnek çözdük. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Hemen ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevaplarınızı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Bir dahaki videomuzun başında bu sorunun cevabını da size vereceğim sevgili gençler. Hemen ödevinizi de vereyim. Beni spoiler yayınlarından takip ediyorsan 62, 67 ve 68 ödev. Kendi kitabından takip ediyorsan en az 2 test çözüyorsun. Anlaştık. Serimiz devam edecek sevgili gençler. Yeni videoları kaçırmamak adına aşağıdan abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açabilir. Beğeni ve paylaşım yaparak bana destek olabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz.